Ne haber millet? Ben Yusuf ve bugün gördüğünüz gibi karşınızda Minecraft'la birlikteyim. Bugün Minecraft'ta güzel bir sınırsız et, sınırsız deri, yani yemek farmı falan yapacağız. Kitap mitap yapabilirsiniz derilerle falan. Sınırsız et kaynağı yapacağız beyler. Laf fazla uzatmıyorum. Like atıp kanalıma hızlı bir şekilde abone olduysanız hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Beyler ilk önce zaten ben farmı yaparken siz göreceksinizdir. Şurada ben bir alıştırma yapmıştım. Şu toprak o yüzden orada kalmış. Beyler ilk önce sandıkları koymamız için şuraya iki tane blok koyuyoruz. Aman blok kırıyoruz. Buraya sandıkları koyuyoruz. Sonra iki blok daha kırıyoruz ve yanlarına birer blok daha yapıyoruz. Ve şuraya sandığa bakacak şekilde hunileri yerleştiriyoruz beyler sandığa gitmesi için. Şuradaki şeyleri, çimenleri kıralım. Beyler şimdi buraya bunları yaptığımızda şuraya da bir tane gözlemci ekliyoruz beyler. Ve bunun üstüne de taş düğme ekliyoruz beyler. Taş düğme eklerseniz daha çok iyi olur. Çünkü mesela normal düğme eklerseniz inekleriniz ölebilir. Etini falan alamazsınız yani. İnekleriniz havaya kalktığı için yani birazdan göreceksiniz. Etleri falan yanabilir. O yüzden taş düğme kullanmanızı tavsiye ediyorum ben beyler. Şuraya şu şekilde bir tane çaprazına blok koyuyoruz ve arkasını şu şekilde kaplıyoruz beyler. Beyler bu arada bilgisayar kasıyor büyük ihtimalle ama benim yapabileceğim bir şey yok, kusura bakmayın. Şimdi ne yapacağız? Şuraya bir tane redstone koyacağız beyler ve şuraya, şuraya ve şurayın üstünü kapatıyoruz beyler. Yanlış yaptık. Şu şekilde. Buranın üstünü kapattık beyler. Şuraya da bir tane fırlatıcı ekleyeceğiz bir tane daha tekrardan. Ve bunun üstünü şu şekilde kapatacağız. Bir dakika. İnelim buraya. Buranın üstünü bu şekilde kapattık beyler. Şimdi ise beyler bize tuzak kapısı lazım. Tuzak kapısını şuradan alalım. Beyler tuzak kapısını şuraya yerleştiriyoruz. Şuralara yerleştiriyoruz beyler. Şu üst tarafına, alt tarafına değil de üst tarafına yerleştiriyoruz. Sonra buraya bir tane blok koyuyoruz beyler. Şu şekilde şuraya bir tane blok koyuyoruz. Şuranın içine, şu fırlatıcının içine lav, bu fırlatıcının içine de lav koyuyoruz ve bunun içine de su kovası koyuyoruz beyler. Sonra burayı işte şuranın şöyle yanını kapatıyoruz bloklarımızla birlikte. Hızlı bir şekilde kapattık. Şuraları da camla birlikte kapatıyoruz burayı. Bu arada şuraya da blok koyacağız beyler. Şuraya ve şuraya blok koy. Yok, koymayacağız lan, gerek yok buraya blok koymaya. Blok koyduk zaten. Buraları camla birlikte kapatıyoruz. Şuradan bakın düğmeyi zaten buraya koyamıyoruz blokta. Düğmenin bir üstüne koyacağız camı. Şu şekilde şuraya da koyarsak tamam oluyor beyler. Şu an farmımız büyük ihtimalle tamamlandı. Şuraya cam koyalım. Şuraya da bir tane cam koyalım. Evet, bu şekilde farmımız tamamlandı beyler. Şuraya bakın şimdi inek getirelim biz buraya. Bir tane inek getirelim. İki tane getirelim. Hadi bayağı getirelim, çiftleştirelim onları. Ha, buraya da bir tane beyler düğme koyuyoruz ki bastığımızda bu suyu bu şekilde versin ve inek yukarı kalkabilsin ve onu çiftleştirelim diye. Bastığımızda tekrardan su geri gidiyor. Birkaç tane daha şöyle koyuyorum. Buğday alayım ben şu şekilde.
Buğday yazalım buraya. Şu şekilde aldık. Şu yumurtayı atalım. Atabiliriz. Bunları şu şekilde buradaki düğmeye bastığımızda böyle etrafında gezerek. Aa, full bebek mi çıktı? Aa, full bebek çıkmış beyler. Mesela bakın ben örnek olarak göstereyim. Buraya kırarsam çıkacaklar ama bak çıkıyorlar. Şuraya bir tane inek koyayım ben. Oğlum çekil lan şuradan. Aa, çekil lan. Aa, oğlum ben inek şey değilmişim ki. Elimde şey yokmuş. Bir tane inek koydum bu arada beyler buraya. Bakın şimdi bu düğmeye bastığım gibi o yanmaya başlayacak. Yandı yandı yandı. Öldü. Ama bunu işte normal düğmeyle, yani odundan düğme yaparsanız eğer ki bu inek daha da çok yukarı kalkacak ve yukarıda öldüğü için lavın içinde et falan gidecek yani. Buraya iki tane biftek, bir tane deri gelmiş. Farmımız bu şekildeydi beyler. Şuradaki suyu kapatalım da. Farmımız bu şekildeydi. Yani bu şekilde verimli bir inek farmı, et farmı, sınırsız deri farmı oluyor. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay.